Test 16 soru 3'e bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? ABC eşkenar üçgen. AF uzunluğuyla DE uzunluğu eşit. Tamam. BD uzunluğu da EC uzunluğu birbirine eşit. Yani buraya 2A desek burası da 2A. Buraya 2B dersek arkadaşlar bir kenarı 2A artı 2B. Şimdi burada arkadaşlar yine E'den bir dik indirsek. Bakın arkadaşlar buradan bir dik indirdiğimiz zaman buraya H diyelim. 30 60 90 üçgeninden 90'ın karşısı 2B ise 30'un karşısı B gelecektir. Aynı zamanda bir kenar 2B artı 2A demiştik. O zaman buraya 2A artı B kalacaktır. Şimdi arkadaşlar AH uzunluğuyla HD uzunluğu birbirine eşit olduğundan dolayı arkadaşlar AE'yi birleştirirsek burada bir ikizkenar üçgen olacaktır. Yani DE uzunluğuyla da AE uzunluğu eşit. Yani taban açıları eşit olacaktır. D açısı 35 derece olduğu için DAE açısı 35 derece. Buradaki açıya da arkadaşlar 25 derece kalacaktır. Aynı zamanda iki iç açının toplamı, bakın iki iç açının toplamı bir dış açıdan burası yani AF açısı 70 derece. AE ile AF'nin ikizkenarlarından bakın arkadaşlar AFE açısı da 70 derece gelecektir. Bizden istediği açı ise arkadaşlar FAE açısı. Yani şuradaki açı diyeceğiz. Buradaki açı x dersek buranın tamamı 70 derece. 70 de burası 140. Arkadaşlar burası kaç derece olacaktır? 40 derece. Dolayısıyla arkadaşlar burası 25 derece olduğu için x açısına ne kalacaktır arkadaşlar? 40 eksi 25'ten x açısı 15 derece olacaktır. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olacaktır.